Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4 kaşık çorbası yapacağım. Oldukça besleyici. Başlayabiliriz. 1 yemek kaşığı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı pirinç, 1 yemek kaşığı yeşil mercimek ve 1 yemek kaşığı da bulguru bir tabağa alıyoruz. Yıkayıp süzeceğiz. Daha sonra tencereme koyacağım. Şimdi çorbamızı hazırlamaya başlayabiliriz. Tencereyi ocağımıza koyduk. İlk olarak yıkadığımız baklagilleri ekliyoruz. Daha sonra üzerine soğuk su ekliyorum ben. 6 su bardağı soğuk su ekliyoruz. Su kaynayana kadar kalacak. Ara ara karıştırmalısınız altına yapışmaması için. Çorbamın suyu kaynarken terbiyesini hazırlamaya başlayabiliriz. 1 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı un. Bu yoğurtlu çorbalarda püf nokta terbiyeyi iyice karıştırıp iç içe geçmesini sağlayacağız. Bir tane yumurtanın sarısı ve bir tatlı kaşığı limon suyu. Hepsini tel çırpıcıyla iyice çırpıyorum. Bu arada suyum da kaynadı. Şimdi suyumdan bir kepçe yardımıyla alıp terbiyeme yavaş yavaş dökeceğim. Yavaş yavaş dökmeliyiz ki ılısın ve çorbam kesilmesin. Şimdi yavaş yavaş dökerken sürekli karıştırıyorum. Karıştırma işlemini bırakmıyoruz ki çorbamız kesilmesin. Şimdi hazır. Çorbama yavaş yavaş döküp karıştırabilirim. Terbiyemi de çorbama döktüm. 20 dakika orta ateşte kaynatacağım çorbamı. Daha sonra baharatlarını ekleyeceğim. Yoğurtlu çorbalarda tuzu en başta değil, piştikten sonra en son katıyoruz ki kesilmesin. Şimdi baharatları için 2 yemek kaşığı tereyağımı tavama alıyorum. Tereyağım eridikten sonra 1 yemek kaşığı nane, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da toz kırmızı biber ekliyorum. Tatlı biber kullanıyorum. Siz dilerseniz acı kullanabilirsiniz. Böyle yağda hafif onları çevireceğim. Üzerine dökebilirim sonra çorbanın. Baharatlarım hazır. Şimdi çorbama döküyorum. Çorbama döküp iyice karıştırıyorum çorbamı. Bir 5 dakikada böyle kaynasın. Sonra çorbamı ocaktan alabilirim. Artık çorbam hazır olduğu için tuzunu da ekleyebilirim. Böylece kesilmeyecektir. Bir tutam tuz ekliyoruz. Ve çorbam hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.